Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle RAS, RAS olarak bilinen beynimizde bulunan bir kısımdan bahsedeceğim. Nedir bu parça? Beynimizde bulunan bu parçanın hayatımıza katkısı nedir? Aslında bunun farkında olmak bir takım olayları çok daha net bir şekilde görebilmenizi sağlar. Mesela hepimizin hayatında deneyimlediği böyle bir olay vardır. Mesela bir araba, bir renk, herhangi bir kişi veya olay üzerine odaklandığınızda onların farklı versiyonlarını veya o renkteki arabaları sürekli görmeye başlarsınız. Bu hepimizin hayatında bir şekilde vardır. Bunu yapan bu beynimizin serebral korteks dediğimiz arka kafatasımızın altında ense kökü dediğimiz o hani omurganın bitimi, omurganın başlangıcı ile birleştiği yerde 2 santimlik bir parça. Bu algıda seçicilik, yani siz bir şeye odaklandığınızda, enerjinizi oraya doğru yönlendirdiğinizde bu parça diğer kısımları filtreliyor. Yani onları artık önemli görmüyor. Şimdi bu parçanın, yani beynimizdeki bu kısımdan haberdar olmak, onun farkında bu çalışmaları yapmak tabii ki bir takım tezahürü de hızlandırıyor hayatımızda. Şimdi bununla ilgili bir çalışma vereceğim size. Yaptığımız çalışmada beyin dediğimiz bu hani en üst düzeydeki bilgisayardan bahsediyorum, bu mekanizmadan. Şimdi burada bir neokorteks dediğimiz bölüm var. Tam ön lob dediğimiz ve bu düşünce alanıdır. Yani düşüncelerimizi burada kontrol ediyoruz. Ve serebral korteks dediğimiz arka taraf, şu kısımda da bilinç dışı zihin harekete geçiyor ve orada RAS bu oluşumu hızlandırıyor. Bu aktivasyonu hızlandırıyor. Şimdi bununla ilgili çalışma vereceğim size. Önce düşüncelerimizi kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Nedir bizim istediğimiz, nedir hayalimiz? Buna iyice odaklanmamız gerekiyor. Sol elinizi, burada sol veya sağ el diye bir kural yok. Ben sadece örnek veriyorum. Sol elimizi alnımıza koyduğumuzda bu neokorteks dediğimiz, yani düşüncelerimizi odaklayabileceğimiz bir nokta oluşturmuş oluyoruz. Elimizi şu şekilde yapalım. Diğeriyle de RAS dediğimiz retiküler aktivasyon sistemi denilen o parçayı, yani tam serebral korteks, arka kafatasımızla omurganın başlangıcına koyuyoruz. Elimizi şu şekilde ve önce düşüncelerinize odaklanmanızı isteyeceğim. İyice netleştirin, berraklaştırın. Nedir dileğiniz, nedir hayaliniz? Ardından o hani biraz önce bahsetmiş olduğumuz RAS, o 2 santimlik parçanın sarı bir ışıkla yavaş yavaş parladığını hayal etmenizi isteyeceğim. Bunu böyle eş zamanlı olarak yapacaksınız. Bir o düşüncenize odaklanacaksınız, onu netleştireceksiniz. Ardından bu netleştikçe sanki o RAS dediğimiz parçanın da daha bir parladığını hayal etmenizi isteyeceğim. Aynı anda ikisi de aktive olacak ve ardından şu şekilde böyle kendinizi bir 5 dakika hazırlayın. Ardından gözlerinizi yavaş yavaş sola doğru çevirip siz aynı zamanda düşüncenize odaklandığınızda his de yavaş yavaş ortaya çıksın. Yani düşünce düşüncede değil, duyguyla birleşsin bunu yaparken. Yavaş yavaş o huzuru, siz ama aynı zamanda hala gözlerinizi döndürüyorsunuz. O mutluluğu hissedin. Bunu yaparak bedeninizde bir denge oluşmaya başlıyor. Homeostaz dediğimiz, yani dişil, eril enerji dengesi oluşmaya başlıyor. Siz gözlerinizi sola doğru, bunu böyle bir senkronize halinde yapmanız lazım. Düşünce, duygu, o his gelsin, o mutluluk, o his, o heyecan artsın ve gözleriniz de aynı zamanda böyle koordineli bir şekilde sağa sola doğru gidiyor. Böyle bir bütün halinde yapmanız lazım bu hareketi. Ben şu anda mesela düşünceme odaklandım, onu duyguyla besledim ve o his, o enerjiye iyice odaklanıyorum. Artık o duygudayım. Siz aynı zamanda da gözlerinizi böyle ahenkli bir şekilde sol sağ yapıyorsunuz. Aşağı yukarı böyle bir onar kere gelecek şekilde bunu yapmanız gerekir. Bu his, bu enerji yavaş yavaş hissedeceksiniz. Yükselecek ve aynı anda o RAS dediğimiz parçanın da pırıl pırıl altın gibi parladığını hayal etmeniz gerekir. Bu koordinasyonu sağladığınız an hayaliniz artık hayal olmaktan öte atom altı parçacıklar düzeyinde hayatınıza akmak üzere harekete geçer. Çünkü bilinç dışı zihin dediğimiz bilinçaltı alanımız bu uyumu yakaladığınızda o uyumu oluşturacak. Yani o sonuca götürecek sebepleri ve nedenleri yavaş yavaş oluşturmaya başlar. İşte hayatımızdaki dönüşümler o anda oluyor. Ama biz bunun farkında değiliz. Araya zaman sokuyoruz. Çünkü arada bir zihin engeli var. Arada bir zihnin sınırlarını aşma engeli var. Bunu da yaptığımızda o zaman ona göre de kısalmış oluyor. Şimdi bu çalışmaları defalarca yapın dememin sebebi de bu. Bu alışkanlığı, bu koordinasyonu çok daha doğal hale getirmek ve hayatımıza uygulamak.
Deneyin bunu. Bir 15 dakikanızı belki alacaktır. Ancak buradaki bu dengeyi sağladığınızda çok daha net ve berrak bir şekilde hayalinize odaklanacaksınızdır. Bunu göreceksiniz zaten yaptıkça. Burada olaylar ve kişiler bazında yapmıyorsunuz bunu. Evet, onlar birer düşünce ki o duyguyu oraya yönlendirelim. Ardından o his oluştuğunda, yani bu hayalim bana nasıl hissettiriyor, o huzuru, o mutluluğu hissettiğimde artık o enerjide kalmam lazım. Yani olay ve kişilere bağlı kalmamam gerekir. Burası çok önemli. Çünkü burada beklenti dediğimiz o duvar ortaya çıkıyor. İşte o kişi hayatımda hayal ettiğim gibi olursa mutlu olacağım. Olmazsa olmayacağım. O yüzden hayal kırıklıkları bu yüzden oluyor. Burada enerjiyi tanıyın, o his dediğimiz o sonucu tanıyın. Sebepler, nedenler bilinçaltının işi, sizin işiniz değil. O kişi böyle yapmış, mesaj atacak mı veya bu olay böyle sonuçlanacak mı? Acaba bunu mu yapsam? İşte neden hala olmuyor? Bunlar bir kere olmadığının kanıtı. Bunları artık biliyorsunuz. Yaptığımız çalışmalarda, verdiğimiz bilgilerde hep bunu tekrar ediyoruz. Ama tekrar etmekte fayda var. Çünkü hep aynı yerde takılıyoruz. Burada çok dikkat edin lütfen. Olay, kişi, neyse hayaliniz, önce tabii ki çağrıştırmak için oraya yönlendireceğiz. Duygularımızı çağrıştırıyoruz çünkü. Ama ardından tanıdığınız an, yani o his, enerjiyi, o enerjide kalmaya çalışın ve hayatınızın her alanına bu enerjiyi yaymanız gerekiyor. Aksi takdirde yine dışarıya veriyorsunuz gücünüzü, enerjinizi gene oraya akıtıyorsunuz. Buradan neyse o his, hani manyetik dediğimiz elektromanyetik alan bu. Bir çekim gücü var. Onu da sizin karşınıza çekiyor. Dolayısıyla burada hissettiğiniz çok önemli. Bunu önemli vurgulamak istedim. Bu çalışmayı bir 15 dakikanızı ayırın. Sabahleyin mesela uyandığınız zaman güne bir ritüel olarak başlatabilirsiniz. Akşamına mesela günün nasıl geçmesiyle ilgili bir çalışma olabilir bu. İlla ki hep hayallerimiz üzerine olması gerekmiyor. Günlük rutinlerinizi daha verimli, daha böyle hani sizi iyi hissettirecek durumlar oluşturmak adına kullanabilirsiniz. Bunun bir ölçüsü yok. İstediğiniz her hayatınızın alanına bunu uyarlayabilirsiniz. Önemli olan o sistemi, ahengi yakalamak, o koordinasyonu iyice ahenkli bir şekilde hayatınıza uygulamak. Arkadaşlar bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Bir de şunu size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlarımız soruyor üyelik nedir diye. Bakın Bilgisayarlardan girebiliyorsunuz. Bir katıl butonu göreceksiniz. Böyle büyük harflerle katıl yazıyor. Oraya tıkladığınızda o butona sizi yönlendiriyor. YouTube sizi yönlendiriyor. Ne yapmanız gerektiğini gösteriyor orada. Oradan üye olabiliyorsunuz. Telefonlardan hala bazen gözükmeyebiliyor. Beta sürümünde hala bu sistem. Ama bilgisayarlardan kesinlikle katılabilirsiniz. Bir kısım telefonlardan katılan arkadaşlarımız da olmuş. Onu bilemiyorum. Ama dediğim gibi en garanti yolu da bilgisayarlardan bu butonu görebilirsiniz. Hepinize tekrardan güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.